Din, insan ve toplum için olması hasebiyle mutlak surette kurumsallaşma ihtiyacı hissediyor veya süreç onu kurumsallaşmaya sevk ediyor. Mesela on üç yıllık Mekke döneminde Müslümanlar kendi bağımsızlığını inşa edebilecek bir dirayete ve güce sahip olmadıkları için dinin emirleri ve dinin pratik hayattaki tezahürleri bireysel düzeydeydi. Bu dönemdeki ifadelere baktığınızda benzetmede hata olmasın. Mekke döneminin söylemi biraz solcu bir söylemdir. Mesela kölelere özgürlük der, sosyal adalet der, dünyevi malı mülkü olmayanla paylaşın der, sabredin der. Telkin edilen şeye baktığınızda zulme uğramışlığın karşısında sabretmek var, yetmiyor, üstelik üstüne üstlük affetmek de var. Bu söylem Medine'ye geldikten sonra bir iyi kötü bir site ölçeğinde bir devletleşmeye başladıktan sonra din dilinde gözle görülür bir sağcılaşma var. Devrimci ruh ıslahatçılığa evriliyor. Kölelere özgürlük söylemi köleler kalsın ama kölelerin durumunu iyileştirelim'e evriliyor. Mekke döneminde en azından müşriklerle karşı mücadelede ehli kitaba karşı bir zeytin dalı uzatılıyor. Stratejik müttefik gibi konumlandırılıyor ama Medine dönemine geldiğinizde iktidar alanlarındaki çatışmalar onlarla bir şekilde sürtüşmeyi ve sonunda restleşmeyi ve ondan sonra da rakip olarak konumlandırmayı ve en sonunda cizye ayetiyle ötekileştirmeyi mucip bir hale geliyor. Çünkü kurumsal yapı statüko üretiyor. Ayrıca din bir kurumsallaştıktan, ciddi şekilde bir iktidar alanı oluşturduktan sonra dinle siyaset birbirinden ayrılmaz şekilde bir entegrasyon sürecine giriyor. Mesela Şiilerle Sünnilerin çatışma zemininin tarihsel kökeni Hazreti Ali mi Ebu Bekir mi meselesidir. Bunun da arka planında kabileci ruh vardır. Ümeyye ailesi mi, Haşimi ailesi mi? Bunun da gerisinde Mekke'nin yönetimini İslam öncesi dönemde pay etme kavgasının İslami döneme transferidir bu. Hazreti Osman'ın ikinci döneminin dirayetsizliği, e, Hazreti Ali'nin de genç olması ve siyaset konusundaki belki biraz taktik ve strateji eksikliği sebebiyle kan gölünü e, Peygamber'in e, dizinin dibinde, rahle-i tedrisinde yetişen sahabe nesli e, nihayetinde Peygamberden yirmi beş otuz sene sonra cephede birbirine kılıç çekmiştir. Ve bu bir iktidar kavgasının yansımasıdır. Müslüman Müslümanın kanını dökmüş.
Önce Cemel, sonra Sıffin savaşlarındaki şok bütün Müslüman kamuoyunu allak bullak etti. Hariciler tekfir etti. Mutezile fasık ilan etti. Fakat iki tavır da Müslüman kamuoyunun vicdanını rahatlatmadı. Ortaya bir üçüncü tavır çıktı ve bu genel kabul gördü. Sünniliğin ana fikri bu üçüncü tavırdı. O da şuydu. Biz bunların uhrevi statüsünü Allah'ın huzurunda ne tür muamele göreceklerini hükmetmeyelim. Bu bizim işimiz değil. Biz dünyadayken bunları Müslüman bildik, Müslüman gördük. Keşke olmasaydı ama oldu. Buna kafir mafir demek bize yakışmaz. Bu sahabe arasında itiş kakışlar olmuş. Kötü anıları kaşımayalım. Bırakalım, Allah'a havale edelim, irca edelim. Bu ilk mürciyedir. Bu mürci tavır, yani Allah'a havale edelim, hakkında biz konuşmayalım tavrı ehli sünnetin de kucaklayıcı, kuşatıcı, ılımlı, itidalli, ötekileştirici değil, görece berikileştirici tavrıdır. Ehli sünnet bu fikrin üzerine oturmuştur. Bu fikrin ilk mimarlarından birisi Ebu Hanife'dir. Bakın bir mantıksal uzantı çıkacak burada. Cinayet işlenmiş, en büyük günah işlenmiş ama biz kafir demedik buna. Biz Müslüman olduğuna hükmettik ama Allah nasıl muamele eder bilmiyoruz. O zaman bunun mantıksal sonucu şu. Bir insan ne kadar ağır cürüm işlerse işlesin, kendisi Müslüman değilim diye bir deklarasyonda bulunmadıkça onun Müslümanlığına hükmedilir. Ama amelde ciddi arızaları, kusurları olmuştur. O zaman amel ayrı bir şeydir, iman ayrı bir şeydir. Daha sonraki süreçte Maveraünnehir çevresinde Türk milletinin özellikle gayri Arap unsurların, genel olarak mevalinin inancını ve İslam'la olan irtibatını bu tavır kurdu. Bir insan günah küpü de olsa gene sonuçta Müslümandır.
Bu tavır alaca Müslümanlık, mevsimlik Müslümanlık, yüreğim temiz Müslümanlıklarını bu çıkardı. Burası negatif ama bir de pozitifi var. Türklerin Müslüman olmasını kolaylaştıran düşünce de bu mürciye tavrıdır. Ve bu özgün mürciye tavrı Yesevilik, sonra oradan Bektaşilik, sonra Hayderilik, Kalenderilik diye bu toprakların Anadolu coğrafyasını aslında hepsini Yunus'ta toplayabilirsin. Allah gibi kalkıp namazını kıldın mı, oruç tutuyor musun, kızının başını niye örtmedin diye buyurgan tavır değil. Ya sen kendi işine bak arkadaş ya. Bak kendi kusurlarınla hesaplaş. Daha iyi, daha munis olmaya davran tavrı Türklerin özgün Müslümanlık yorumu Bektaşi yorumudur. Onun da arka planı mürci yorumdur. Yeseviliği her ne kadar Yusuf el-Hemedani üzerinden oraya bir Nakşi tırnağı attırmaya çalışsalar da Yeseviler, Horasan erenleri, oralardan yarı efsanevi Sarı Saltuklar, Barak Babalar, şunlar bunlara baktığında bunlar bugünkü Ortodoks Sünni perspektif açısından hepsi heterodokstur. İkinci mürciye bu. Anadolu coğrafyasındaki Anadolu Müslümanlığına mayayı bu çalmıştır. Mesela mürci tavrın Müslümanlığında çok fazla bilgi yoktur. Şifai kültür aynı Arap müşrikleri gibi. Bektaşi kültürü büyük ölçüde şifaidir. Ha Bektaşlar belki Alevi diye hani daha kırsalda olanlar, Bektaşi biraz daha böyle şehirlisine diyelim. Ne derseniz deyin hocam, bir Sünni geleneğin kitaba olan ilgisi kadar mektep, medrese formasyonu o gelenekte yoktur. Sözeldir, yarı doğru, yarı eğri, daha mitolojik unsurlar da girmiştir. Biraz Şia katışmıştır işin içine. Biraz Orta Asya'dan gelen yatır kültleri, başka kültler de vardır. İşte Anadolu'da bugün gördüğünüz telli babasından bilmem ne babasına kadar bu yatır merakları, türbe merak, şu merak, bu merak, ta oralara uzanır bu işin. Ayrıca insanımızın günlük şeriatın gereklerini yapmamakla birlikte dini değer ve semboller söz konusu olduğunda en sarhoşuzun ayyaşının bile ezan okunurken ayağını toplaması, kutsala saygılı olması da gene o gelenek gelir. Fakat Arap formasyonuna çok yatkın bir Müslümanlık da vardır. Bu, bu toprakların özgün Müslümanlığı değil. Bu ithal ikame bir Müslümanlıktır. Kınıyor musun? Kınamıyorum. Kitabi Arap Müslümanlığı dediğim Müslümanlık nedir?
Osmanlı biliyorsunuz gaza devletidir. Daha çok seyyardır yani sürekli bir gaza halinde. Dolayısıyla zaten varlığı da kuruluşu da bir talihin yaver gitmesine bağlıdır. Moğol istilasında bizi peri, perme perişan etmesin diye kendilerini Anadolu'nun batısına atmış bir aşiretten doğdu. Yani bunların yazılı, kitabi kültürleri, gelenekleri vardı da onu uygulamadılar değil. Yoktu. İmparatorluk haline geldikten ve kurumsal düzeyde bir eğitim, öğretim teşkilatı kurma ihtiyacı bas gösterince bu sefer hazır bir kalıbı tevarüs ettiler. O hazır kalıp Nizamiye kalıbıydı hocam. Selçuklular döneminde ki Türkler aynı zamanda Abbasi hilafetinin lejyonerleriydiler. Onların silahlı koruyucularıydı. Nizamiye medreseleri bir güvenlikçi politikayla oluşturuldu. Merkezi Bağdat'ta filan olabilir ama bu zincir marketler gibiydi. Her yere bu kalıp oturtuldu. Ve Nizamiye medreselerinin kurulumunun bir etkisi özellikle batinilik dediğimiz tehdit ve şok etkisi yaratacak suikastlarıyla Hasan Sabbah ve Alamut Nizari İsmail'in, Suriye Nizari İsmaili ki bunlar Haçlılarla ittifak halindeler. Arada bir saldırıyorlar. Bir de daha entelektüel Fatımi İsmaili var. Onlar daha çok felsefi planda yazıyorlar. Aynı zamanda eklektik, yani yeni Eflatunculuktan, Şiilikten, Milikten, İslam'ın naslarından alınmış garip bir felsefe. Yani ezoterik batinilik hocam. Batini geliyor bizim Sünni camide bizim gibi namaz kıldıktan sonra çocukları deist yapmaya başlıyor. Bunun üzerine bir entelektüel tedbir alınması gerekiyordu. Gazali'ye kitapsızlara bir kitap yazdırdı. Gazali de devletin emriyle Fedaihül Batiniye, Batinilerin rezilliklerin iç yüzü diye bir kitap yazdı. İslam'ı sulandıran, her şeyi ezoterizme, kuşkuya sevk eden bir batinilik mi var? Nizamiye'de biz öyle bir medrese kuralım ki kas katı olsun. Dibine kadar şeriat. Çivi çiviyi söker siyaset. Mıh gibi şeriat. İtikatta eşari. Ne demek eşari? Allah öyle yaptıysa öyle yapmıştır. Sana ne? Çünkü eşariliğin Allah tasavvuru kudret üzerinden tanımlanır. Ve eşariliğin en muhkem doktrin ayetleri şudur. La yüs'el amma yef'al. Allah yaptığından sorgulanamaz. Dilediğini hidayete, dilediğini dalalete erdirir. Efendim altı günde mi? Öyle buyurmuş, öyle yapmış. Sana ne? Beğenemedin mi? Al, eşari itikadı bu. Çivi çiviyi söker. Fıkıhta ne? Şafii. Osmanlı'ya ilk medrese kuruldu. Başına Davud-u Kayseri getirildi ve medrese müfredatı ve içeriğinde eşari mantığı ve kitabı okutuldu daha çok.
Bu dönemin iktidarının da işine geldi. Kaderci, teslimiyetçi, öyleyse öyledir efendim. Nasıl takdir buyurulduysa. Burada bir mutezili kafa yapısına halka öğretilir mi? İsyan çıkar ya. Sivil inisiyatifsizlik çıkar, S T K çıkar. Eşarilikte bunlar çıkmıyor. Sen hiç Sünni gelenekte sivil itaatsizlik diye bir şey duydun mu? Duymadım. Eşari belki de damarın işine geldi. Mesela milliyetçi damar Türkiye'de çok katı kalıplar içerisinde bir şeriat yaşantısı yok. Dini güncelleyelim söylemine de çok mesafelidirler. Çünkü onlar için Osmanlı'dan beri gelen din devlet içindir. Devlet din için değildir. Devletin bekası ve yerli yerinde kalmasıysa esas amaç, din de bu devleti ayakta tutan fil ayaklarından biri ise bu fil ayağını kurcalamamak lazım. Onun için geleneksel formuyla olduğu gibi durmalıdır. Kimlik çimentosudur. Dindarlığı daha çok folklorik halk dindarlığı üzerinden yaşar. Halk dindarlığını genellikle kitabi dindarlık belirlemez. Halkın dindarlığını daha çok kanaat önderi pozisyondaki tasavvuf ve tarikatlar yönlendirir. Millet zaten o kadar kitap bilgisini kaldıramaz. Gel yavrum günlük tesbihatını yap, teheccüdüne kalk, sabah namazlarını kaçırma. Günde yüz kere Subhanallah de, haftada bir de şurada bir zikir yapalım. Hele de bu mürşit konumundaki kişinin özüyle sözü birbirine de biraz örtüşüyorsa tadından yenmez. Osmanlı'da savaşa götürmek için efektif de bir mezhep olan, ekol olan tarikat Bektaşilik. Ne zamanki kazan kaldıra kaldı. İkinci Mahmut bunları lav etti. Bektaşi Ocağı lav edildi mi? Yeniçerilik bitti mi? Bitti. Onun yerine bir şey ikame ettiler. Halidi, Bağdadi, Nakşibendi. Irak'taki Halidi Bağdadi geldi. Elçilerini buraya gönderdi. Kendisi teşrif buyurmadı Osmanlı'ya ve bunlara da muhtemelen şöyle bir talimat verdi. Bürokrasiye nüfuz edin, devlette yer edinin ve söz sahibi olun. Bunlar girdi. Daha bin sekiz yüzler ya. Fakat bunlar devlette ciddi bir yer işgal edince ve artık bürokraside böyle baskı grupları oluşturup bugün bazı tarikatların isminin geçtiği gibi kurumlar üzerinde hegemonya kurmaya çalışınca devlet bunları bir seferde postaladı Sivas'a. Bir süre sonra bunlar bir daha geldi. Bunlar devletle anlaşmalı.
Ve Osmanlı'nın dağılması sürecinde devletle sürekli dirsek teması halinde dağılma sürecini engellemek için ellerinden geleni yaptılar. Dolayısıyla bunlar devlet tarafından akredite edilmiş bir cemaattir. Bugün Türkiye'de sesi gür çıkan, toplumsal nüfuzu olan, siyasette de irtibatı bulunan bütün güçlü yapılar Halidi Bağdadi kolundandır. Nakşi. Küçükten başlayayım. Kayseri'deki Yahyalı cemaati, Menzil cemaati, Arvasiler, Abdülhakim Arvasi. Bunun bir ucu Necip Fazıl'a gider. Bir ucu bugünkü Türkiye Gazetesi çevresine gider. Yani Hüseyin İlmi Işık Takı gider. Çarşamba var. Gümüşhanevi kanadı var. Yani İskender Paşa. Bütün meşhur yapılar oraya intisaplıdır. Oysa Sünniliğin genel karakteristiği ümmetin evlatlarını dağılmış koyunlarına ne kadar toplayabilirim anlayışıyla bir yapı olmasına rağmen bugün geldiği yer İslam'ın en sığ, en dar yorumunun adına Sünnilik deniyor. bin dokuz yüz yirmi dörtten sonra siyaseti de el atmışlardır. Kamuran İnanlara, Ali Rıza Septioğulları'na kadar bunların hepsi şeyh evlatlarıdır. Bunlar siyasete intisap etmişlerdir. O gün bugündür siyasetle organik ilişkileri devam etmektedir. Kurumsal din oldukları için ve kendilerinin de devlet katında akredite olduklarını bildikleri için herkese nizam vermeyi, herkese ayar vermeyi, herkese hizaya getirmeyi vecibe olarak telakki ederler.
Bunların temel karakteristiği şudur. Bir, katı şeriatçılık. Şeriatı Müslümanlığın ta kendisi saymak. Ama buradaki şeriatçılık biraz şekil şartları yerinde mi? Yani ahlaki kaygısı yok. Tamam. Görüyoruz işte örneklerinde. Bunların ikinci özelliği aşırı Şii ve Alevi düşmanlığıdır. Üçüncü özelliği de devletle yan yana olmaktır.
Devlet erkanını da hizaya getirmek, onlara da nizam vermek bizim görevimizdir anlayışına sahipler.
Bu yapı bu topraklardaki şehirli diyebileceğimiz Mevlevi, Cerrahi ve aynı zamanda Yunus damarını, Nesimi damarını, Hallaç damarını temsil eden o insancıl, merhametli, şefkati daha çok ön plana çıkaran, ya şeriatla olan mükellefiyet, ya o Allah'ın ilgilendiği iş kardeşim, ben o tarafla ilgilenmiyorum. Tanrı gibi kimseye parmak sallamak benim işim değil diyen tarikatı kuruttu. Mevlevilik şimdi Beyoğlu'nda, Galata'da sadece bir anı. Yılda bir Şeb-i Arus'ta belki bir tören olursa olur. Şeyh Galip artık bir efsane sadece, bir nostalji, bir anı. Bitti, kurudu. Cerrahilik de hakeza öyle. Bunlar şeylidir. Bakarsanız bunlar sanatla iştigal ederler, müzikle iştigal ederler, edebiyatla iştigal ederler.
Dolayısıyla böyle bir iklimde yaşıyoruz. Burada ne sanat çıkar, ne insanlık, naiflik, ne ahlak, korkunç bir yozlaşma.
Türkiye'de gelecek nesillerin giderek dinden tepki koyarak uzaklaşacakları, kurumsal dinin geleceğinin çok parlak olmadığı şeklinde bir öngörüm var. Bu bir kehanet değil. Bu karambol, bu kaos dine mesafeli olan ama içine doğduğu kültür, toplum yapısı itibariyle de dine tamamen kayıtsız kalamayan kuşaklar tarafından izleniyor. Ve şu manzara çıkıyor ortaya. Eğer sizin dindarlığınız böyle bir ahlaksızlığı, sizin dindarlığınız böyle bir kavga gürültüyü yaratıyorsa o din al sizin olsun, lanet olsun dediler ve bu çocuklar uzaklaştılar.
Müslümanların dini değer ve sembollerinin söylem ve retorik düzeyinde cirit attığı şu son iki on yıl neticesinde bu tecrübe bu ülkenin geleceğini onların aman Allah'ım diye korktukları sekülerizme anahtarı size teslim ediyorum diye bizatihi kendi elleriyle teslim edecektir. Kur'an'da buna bima gaddemet eydiküm deniyor. Kendi yaptıklarınızın sonuçlarıdır.